Yemek yedikten sonra halsizlik, uyku hali yaşıyorsanız ve hemen kısa bir süre sonra hızlı bir şekilde yeniden acıkıyorsanız glisemik indeksi yüksek besleniyor olabilirsiniz. Glisemik indeks bir besinin kan şekeri seviyelerimizi ne kadar hızlı ve ne kadar çok hızlı, ne kadar çok yükselttiğini gösteren bir değerdir. Eğer glisemik indeksi yüksek beslenirsek kan şekerimiz hızlı bir şekilde yükselir ve aynı hızda düşüşe geçer. Bu da yemek sonrası uyku hali, iştah kontrolünde zorluk, kan şekeri dengesizliği ve hızlı acıkmaya sebebiyet verir. Glisemik indeksi yüksek besinler arasında beyaz ekmek, beyaz undan yapılmış hamur işleri, patates, pirinç pilavı, muz, karpuz, kavun, işlenmiş meyve suları ve mısır gevreğini sayabiliriz. Bu besinlerin yerine glisemik indeksi düşük seçeneklerden çavdar ekmeği, bulgur pilavı, basmati pirinç pilavı, elma, armut, çilek, erik ve süt yoğurt gruplarıyla değiştirebilirsek daha zinde bir gün geçirebiliriz.